İhtisasın ehemmiyeti vardır. İhtisasın, yani ona söylenecek söz söylüyorum. Evet, biz de aynen senin gibi düşünüyoruz. Mürşid Allah'tan başkasını çağırıyorsa reddediyoruz. Öyle bir şey olur mu? Mümkün değil. Her şeyi Allah yapıyor. Fakat onun arkasına şöyle demek lazım geliyor. Her şeyin ihtisası vardır. Yani bir ayakkabı dikmesinin de ihtisası vardır. Bir ekmek yapmanın da ihtisası vardır. Bir tohum atmanın da ihtisası vardır. Ben şimdi seni götürsem tohumu ne zaman atacağını, efendim kaç defa sürdükten sonra atacağını, attıktan sonra ne yapacağını bilir misin? Bu bir ihtisas meselesidir yani. Allah'a ait ilimleri, Rabbani ilimleri, Kur'an-ı Kerim'deki ilimleri insanlara anlatmak da bir ihtisas meselesidir. Mürşid dediğimiz o ilimde mütehassıs olan insan demektir. Yoksa başka bir özelliği yok. İlmi hadisedir yani, ilmi hadisedir. Nasıl ki dünyanın en büyük kalp operatörü gidip ekmeği fırından alıyor. Öyle değil mi? Ayakkabısı delince ayakkabıcıya gidiyor. Bu onun için bir zül değil ki. Yani koskoca bir ordinarius profesör gitmiş ayakkabısını şu 5 paralık ayakkabıcıya tamir ettiriyor. Evet. Mecburdur ona yaptırmaya. Çünkü o işin ihtisası onda. O onu yapar. Kendisi yapamaz onu. Biz de mürşid dediğiniz hadise ilmi bir hadisedir. O işin ilmini, tekniğini bilen adam demektir. Siz mürşid deyince ne anlıyorsunuz diye sormak lazım. O işin tekniğini biliyor. Yani Rabbani ilimden tekniğini biliyor. Fıkhın tekniğini biliyor. Tefsirin tekniğini biliyor. Hadisin tekniğini biliyor. Şimdi yani fıkhi bir hadise oldu. Yani zekat nasıl verilecek? Sen ben işte gideceğiz ya kitaba bakacağız ya bunu bilenden soracağız. O bilenden sorduğun adam işte senin mürşidin oluyor. Yani bundan ne sıkıntı var ki? Elbette sen de mütehassıs olduğun bir yer var. Onun da, onun da. Bu adam da kendisini o işe vermiş, o işin mütehassısı. Mürşitten ne bekleniyor ki? Mürşid o işin alimi olan bir adam. Seyr-i sülük hareket-i ilmiyeden ibarettir. Yani aslında o adamın itirazında haklılık var. Çünkü mürşit manasına başka şeyler yüklüyorlar.
Yani cehille mürşit manasına başka şeyler yüklüyorlar. O yüklediği şeylere aslında itirazı var. Mürşide değil, onu bilmiyor. Onu bilmiyor adam onu söylemeyi. İmam Rabbani Hazretleri bir halifesine yazdığı mektupta herhalde o halifesi kerametin keşfiyatın açılmamasından vesaire şikayet ediyor ki ehli kemale keşif ve keramet hiç lazım değildir diyor. Hiç. Hiç lazım değil. İstikamet keramettir işte. Keramet neye yarar? İnsanı yanlıştan korumaya, istikamette tutmaya yarar. Fıkhi ilimler, hadis ilimleri, tefsir ilimleri insanı zaten böyle tutuyor. Bunların ayrılmadığını işte sana keramet. İstikamettir keramet. Yani o adama evvela itiraz ettiği şeyin yanlış olduğunu, sen ona yüklenen yanlış manalara itiraz ediyorsun. Yoksa bir ayakkabı tamirini öğreneceksen gideceksin tamirciye çıraklık yapacaksın. Bunun çaresi yok ki. Öyle değil mi ya? O adama sormak lazım. Ya sen ayakkabı tamirciliğini öğrenmek istiyorsan bu işin ustasına gidip öğrenmen lazım değil mi? Ekmek yapmak istiyorsan fırıncının yanında çalışman lazım değil mi? Berberlik yapacaksan berbere çıraklık yapman lazım değil mi? Bu bir zül değildi ki. O işin mürşididir. Berberliğin mürşididir. Ayakkabıcının mürşididir. Fırının mürşididir. İlmin de mürşidi vardır. Ama efendim mürşid işte beni ahirette kurtaracak. Ben böyle şeyler yok. Yani böyle esas itiraz edeceğiniz yer burası. Biz de sizinle beraber itiraz ediyoruz. Sen yanlış olarak mürşid manasına itiraz ediyorsun. İlerledikçe Kur'an-ı Azimüşşan her asra, her kavme, her meşrebe hitap eden bir ilahi kitap. Onun için onun içerisinden o zamana mahsus ilimleri çıkaracak olan eczacıya ihtiyaç var. Eğer sen bu eczacıyı benim iddiasındaysan eyvallah, kimse bir şey demiyor. İstediğinden amel et. Ama ben sana soruyorum şöyle. Başı meshetmek nasıldır? Kaçta kaç meshedilecektir? Kur'an'dan çıkar bakayım. Öğle namazı kaç rekattir? Kur'an'dan çıkar bakayım. Öyle değil mi? Öğle namazın farzı kaç rekattir? Evvelinde ahirinde sünnet kılınacak mı, kılınmayacak mı? İlla ahir. Ya bunlar ihtisas meselesidir. Her şeyin ihtisası, mütehassısı oluyor da bu ilmin niye mütehassısını kabul etmiyorsunuz ya? Değil mi ya?
Evet.
Efendim, bunların biriyle biz beraber oturduk. Yani böyle epey bir 20 kişiler. Ya dedim hocam dedim hakkınızı helal edin de. Dedim gençleri nasıl namaza başlatıyorsunuz yani bize söyler misiniz? Çok basit dedi. Öğleyi ikindiyle birleştiriyoruz. Akşamı da yatsıyla birleştiriyoruz. Sabahı da kılmıyoruz dedi. Ne zaman uyanırsak kılıyoruz.
Hı. Hı.
Gençlerden namaza başlıyor dedi.
Güzel. İşte şeyler, çok özür dilerim. Katırlar toplanmışlar, merkepler toplanmışlar. Demişler arkadaşlar, bu semerimiz olmasa bu insanlar bize bu yükü vurmazlar. Gelin Allah'a yalvarak nallarımızı dikek, kuyruğumuzu dikek, edek edek Allah'a yalvarak bu semerci ölsün. Yalvarmışlar. Allah dualarını kabul etmiş, semerci ölmüş. İnsanlar semer lazım. Gitmişler <laughs> semercinin oğlunu yakalamışlar. Demişler sen bize semer yap. Demiş ben bilmem. Ya sen semercinin oğlusun kardeşim. Hiç olmazsa görmüşsündür bir şeyler. Bilmem. Ya al para. Tamam demiş o zaman yapayım. Tabii semercilik teknik meselesi. Şimdi yaptığı semerleri eşeğin sırtına koymuşlar. İki adım gitmeden böyle böyle yaralar açmış. Demişler ki kurban olduğum Allah. <laughs> Biz usta semerciye razı olmadık. İşte çırak semerci böyle yapar biz. Her birinin sırtından böyle yara olmuş. Şimdi eğer ihtisasa hürmet olmazsa o zaman böyle vakitleri birleştiren alimler çıkar ortaya. Böyle vakitleri birleştiren bir vakitte sabah namazda zor oluyor deyip defterden silen alimler çıkar ortaya. Her şeyin ihtisası vardır. Bunu reddetmeleri mümkün değildir. Yani.